Elvan nereye vurdun göster bana.
Hayatım sadece burayı sürttüm biraz, çok az.
Temalamın kerakir demin kuş.
Ben vurmadım ki, başkası gelip çarptı bana.
O zaman eski zorda diye hain hanım canım anam.
Ayşo jina agir keta mala mina. Kodişta gile ticar dore nade mina. Mafato jina agir keta mala mina. Kodişta gile ticar dore nade mina. Pore birişka weka kezya babezina.
Hayatım duydun mu? Karşı komşunun kocası karısını aldatmış.
Erkek adam aldatır mı ya?
Değil mi? Erkek olan aldatmaz.
Çocukları da var değil mi onun bir de?
Evet, çocukları da vardı. İnşallah bütün aldatan erkeklerin ağzı burnu yamulur, felç olur, kalır öyle.
Değil mi ya? Değil mi ya?
Güven ne oldu sana? <laughs>
Keçi kamale, cimlete, keçi keriçi, cimleçe, keçi keriçe, serçi yaroş bınate pro.
Ayşo jina agir keta mala mina. Kodişta gile ticar dore nade mina. Mafato jina agir keta.
İnternette tanıştık, bir yerlerde buluştuk. Arzu istek oluştu, sanal alem kavuştu. İnternette tanıştık.
Güven, cüzdanını verir misin? Gratis'e gideceğim.
Sömürdün artık cüzdanı yoklama. Ne kadar istesen de gratise yollamam. Çok zor ama yakındır boğazdan atlamam. Ben de böyle fakir bir kulum.
Efendim ne istersiniz?
Kaçak şahiye.
Biz iki çay alalım lütfen. Güven ne yapıyorsun? Elit yerdeyiz, kaçak çay diyorsun ya.
Canım kaçak çay çek.
Evde miyiz biz?
Aşkım bana hala kızgın mısın?
Hayır.
Tamam o zaman. Artık rahat rahat uyuyabilirim.
Tamam o zaman mı? Nedenini sormayacak mısın? Neden kızgın olmadığını sormayacak mısın? Yok. Ben gidiyorum. Sen bundan sonra göreceksin. Tek başına uyu bakalım. Uyan. Bana hesap vereceksin. Kavga edeceksin benimle. Şu an seninle tartışmak istiyorum.
Ya düğüne gelmişiz, halay çalmayacaklarmış. Govettine, halaytine, şemametime, evçiyelo, ay beşermelo. Aslında halay çekmeyi de bilmiyorum ama yani çalmaları lazım.
Oh, bu ne ya?
Ne yapıyorsun?
Aşkım kolum çok ağrıdı.
Ama o benim yastığım.
Ama çok ağrıdı artık.
Değiştir o zaman, öbür kolunu istiyorum.
Nasıl değiştireyim?